Gelecek misin Tunç?
Yoldayım, ne oldu?
Konuşmamız lazım. Seni bekliyorum.
Ne demek gidiyorum ya?
Gidiyorum işte.
Feride, dışarıda başına gelenleri unuttun galiba. Dışarıdaki o hayat seni yer yutar.
Cüneyt'in olduğu şehirde nefes alamıyorum Tunç, anlamıyor musun? Onunla aynı sokaktayım. Daha dün gördüm, ondan önceki gün de. Bir de evleniyor.
Bak Feride.
Lütfen. Yaptıkların için teşekkür ederim. Ama artık istemiyorum. Cüneyt olmadan ne güzel bir yemeğin ne de güzel kıyafetlerin anlamı var.
Peki tamam. Ama anlatacaklarımı son bir kez dinle, olur mu? Eğer yine ikna olmazsan bizzat kendim senin başka bir şehirde yaşamana yardımcı olacağım. Anlaştık? Hadi gel benimle. Hadi.
Neden beni buraya getiriyorsun?
Yürü Feride, her şeyi anlatacağım.
Neden bana yardım ediyorsun? Bütün aileni benim için niye karşına alıyorsun?
Annem aklını yitirdi Feride. Şu an klinikte yatıyor. Ne konuşuyor ne de tepki veriyor. Sadece öyle boş boş bakıyor. Sanki ruhu alınmış gibi. Bunu öz abisi yaptı. Osman Kozan.
Nereden biliyorsun?
Senin gibi işte. Biliyorum ama hiçbir şey ispatlayamıyorum. Dayım kardeşini delirtti. Ama elimde hiçbir kanıt yok. Osman Kozan şimdi aynını sana da yapmaya çalışıyor. Böyle giderse annem gibi sen de yok olacaksın. Annemi kurtaramadım. Ama belki seni kurtarabilirim Feride.
Gördün mü bak? Ne kadar mutlular. Onlar için hayat devam ediyor Feride. Yürü hadi. Kaçarak olmaz Feride. Bu evden, bu insanlardan kaçarak yaşayamazsın. Biliyorum. Ben de onlardan farklı davranmadım sana. Kapının önüne attım seni. Ama gerçekleri bilmiyordum. Hadi gel. Gel. Nasıl? Her şey aynı değil mi? Odana ne oldu dersin? Eylül'e verdiler. Yerin doldu. Yokluğun unutuldu. Peki bu kadar basit mi her şey Feride? Bence değil. Gözlerine bakan herkes Cüneyt'i ne kadar sevdiğini anlar. Sana inanır. Ama Cüneyt inanmadı. Çünkü sağlıklı düşünemiyor Feride. Gözünü boyamışlar. Seninle birlikte gerçekleri görmesini sağlayacağız.
Ben kimseden intikam almak istemiyorum. Sadece hayatıma devam etmek istiyorum.
Edeceksin de.
Osman Kozan başka engeller çıkaracak. Kendimi Cüneyt'e anlatmaya çalıştıkça onun pislikleriyle daha derine batacağım. Onunla mücadele edemem. Ben öyle biri değilim.
Peki sana yapılanların arkasında Osman Kozan değil de Eylül var desem?
Yok, o yapmaz. Kötü biri değil.
Öyle mi? Gel. Baksana. Gittim ve yerine Eylül geçti. Cüneyt'le nişanlandı. Sen çok iyi birisin Feride. Ama artık aç şu gözlerini. Herkesi kendin gibi sanma. Bak. Bak buralara. Her yeri sızdı. Her şeyi o planladı.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Gözlerimle gördüm Feride. Sen gittikten sonra Cüneyt'in hayatına girişini, onu evlenmeye ikna edişini izledim.
Bunlar senin şüphelerin.
Ah Feride. Senin de şüphelerin vardı. Cüneyt güldü geçti. Ama onlar gerçekti Feride. Değil mi? Bak gel buraya. Burada sana ait tek bir çöp bile yok artık. Sen yoksun. Her şey atıldı Feride. Eylül gelin olarak baş köşede. Kim bilir? Baksana. Bak. Buraya da bak. Kim bilir bir zamanlar belki de senin takıların vardı burada. Ama artık Eylül'ün kolyeleri, bilezikleri.
Bu? O çalmış.
Neyi çalmış?
Bu Cüneyt'in babaannesinin kolyesiydi. Doğum gününde bana hediye etmişti.
Sana söylemiştim Feride. Bütün bunların arkasında sadece Osman Kozan yok. Eylül de var. Hala gitmeyi düşünüyor musun bakalım?
Hayır. Eğer bana bunu yaptıysa ortaya çıkaralım Tunç.
Sana yaptıkları her şey için pişman olacaklar.
Hayır, hayır. Ben intikam almak istemiyorum. Sadece adımı temizlemek ve bu lekeden kurtulmak istiyorum.
Sana söz veriyorum Feride. Adın temizlenecek. Seni kirletenleri birer birer ortaya çıkaracağız.